سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Kardeşlerim hatırlayın, Azerbaycan'da Karabağ meselesi olduğu zaman adeta yer yerinden oynadı. Biz iki devlet bir milletiz. İHA'larımız, SİHA'larımız oraya gitti. Asker gönderdik. Sanki Türkiye'ye saldırılmışlar gibi bir irade ortaya konuldu. Peki neden aynı irade Filistin meselesinde gösterilmiyor? İşte görün bakın, beşeri ideolojiler Müslümanlara laiklik adı altında din ile devleti birbirinden ayırdılar. Demokrasiyi Müslümanlara allandırıp bulandırıp adeta yamalamaya çalıştılar ve gerçek manada kendi ideolojilerini Müslüman toplumlara zerk etmeye çalıştılar. Bu son yaşanan Gazze meselesiyle ümmetin bir askerinin, bir ordularının ve en önemlisi hilafetin olmadığını biz bir kez daha anladık. Ve en önemlisi hilafetin olmadığını biz bir kez daha anladık. Ve ümmet hiçbir tarihte, hiçbir zaman bu kadar hilafete muhtaç, hilafete ihtiyaç bir zamanı yaşamamıştı kardeşlerim. Onun için her sorun kendi cinsiyle halledilir. Biz Müslümanlar olarak kendi devletimizi ikame etmek suretiyle onlara bir mukavemede bulunmamız lazım. Üç kıtaya hükmetmiş olan bu din, sosyal hayatın merkezinde, devlet nezdinde, orduların göbeğinde, sosyal hayatının her yönünde olması gereken bir dindir. Musa Aleyhisselam'ın Firavun'a gitmesi kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrutlara girmesi bize bir hakikati daha inkişaf ettiriyor ki bu din toplumun en tepesinden en aşağıda, kadınından erkeğine, gencinden yaşlısına, sosyal alanda, kültürel alanda, askeri alanda ve devlet nezdinde adeta olması gereken bir dindir.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.